Vay canına. Demek ada burası. Hemen gidelim bakalım. Oo, şu evlere bakın. Keşke benim olsa. Hop indim işte. Vay be, insanların jet skisi bile var. Sanırım burada yaşayanlar zengin. Hoş geldiniz bu arada canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hah, şurada bir tane kulübe var. Hey, merhaba, kimse var mı? Aa, sanırım burada kimse yok. Tüh ya. Neyse, haritaya bakıp bulurum otelin yolunu. Gidelim bakalım. Oh, gerçekten yakından daha güzelmiş. Ha? Ha, yorum gelmiş. Hemen gidip yorum okuyalım. Oley be, yorum gelmiş yine. Berca abla seni çok seviyorum demiş. Lütfen facecam video gelsin. Lütfen lütfen, ismim Rabia, Orduluyum demiş. Buradan Ordu'ya kocaman selamlar canım arkadaşlarım. Rabia'cığım çok teşekkür ederim bu güzel yorum için. Hemen gördüğüm gibi beğendim. Like attım. Gördüğünüz gibi bakın benim profilim gözüküyor. Çünkü beğendim. Sizler de böyle güzel yorumlar atarsanız hem adınız gözükebilir hem de yorumunuz bir sonraki videoda çıkabilir. Bu arada facecam video istiyorsanız 1 milyon abone olmaya az kaldı. Umarım abone olursunuz da 1 milyon abone oluruz ve facecam'li video gelir. Şimdi şu evden artık uzaklaşayım. Gördükçe üzülüyorum bu evi alamadığım için. Baksanıza, karşı tarafta erkekler yaşıyor galiba. Oo, evet, erkekler yaşıyormuş burada. Hey, merhaba.
Hey, aa, kız sesi duydum, gelsenize.
<laughs> Merhaba, evet. <clears throat> Merhaba, ben Berca.
Oo merhaba. Vay canına, ne kadar güzelsin sen böyle. Ay gerçekten ne kadar güzelsin.
Teşekkür ederim. <laughs> O sizin güzelliğiniz. Ha, ben şey soracaktım da ya, rahatsız ettim sizi. Aquapark varmış burada. Nerede biliyor musunuz?
Aquapark hemen bu tarafta. Sen bu arada bu evi beğendin sanırım. Bu ev bizim. İstersen sana hediye edebiliriz.
<laughs> Nasıl ya? <laughs> Gerçekten çok şakacısınız. Ben en iyisi artık sizi tutmayayım da Aquapark'a gideyim.
Dur bakalım güzel kız. Ben ciddiyim. Eğer benimle sevgili olursan bu evi sana alırım.
Ne? Ben öyle sevgili mevgili olmam sizinle. Gidin bakalım. Ayrıca benim babam kim, siz tanıyor musunuz?
Oh, pardon hanımefendi, çok özür dilerim. İstiyorsanız köleniz bile olurum.
<laughs> Bunlar kafayı yemiş ya. Acaba deli olabilirler mi? Ben artık Aquapark'a gideyim en iyisi.
Hey, dur bakalım. Gerçekten gitme. Eğer gitmezsen her şeyi yaparız.
Yani o ev benim mi olacak? Gerçekten doğru mu söylüyorsunuz?
Evet evet, gel hatta içini gezdirelim sana.
Aa, gerçekten ciddiler. İyi, o zaman bir eve bakınayım. Bakalım nasıl bir evmiş burası. Durun durun, beni de bekleyin. Hah, geldim geldim. Vay be, gerçekten yakından daha da büyük. Bakayım. Oo, şu evin büyüklüğüne bakın. <gasps> Bu evi var ya arkadaşlarım ne çok beğenir. Kız bebek Sonic Maşa bayılır buraya. Oo, alt katı bile var.
Bence gel yatak odasında göstereyim.
Olur, olur ama benim Sonrasında tekrardan köyüme dönüp üstümü değişmem gerek. Yani hiç giyecek bir şeyim yok.
Sorun değil. Bizim burada mağazamız var. Sana istediğin giysiyi alırız.
Ay gerçekten mi ya? Peki bunların karşılığında bir şey istemeyeceksiniz değil mi?
Yok yok, sadece bizimle kal yeter yani.
Aa, tamam peki öyle olsun. Oley be, arkadaşlar edindim ve bana çok iyi davranıyorlar. Heh, aa, yatak odası burası mı? Vay ne kadar güzel. Oo, jacuzzi'si bile var banyosunda. Vay be. Aa, buradan da çıkış var. Çok güzelmiş bu. Bu oda bana şimdilik yeter. Sonrasında evi dizerim. Bakar mısınız arkadaşlar? Kocaman evim var artık. Şöyle şurada da manzarası var sanırım. <gasps> Çok iyi. Buraya kesinlikle böyle oturma köşesi yapacağım. Hadi şimdi o zaman gidelim de üstüme giyecek bir şeyler alalım.
Tabii tabii gel, hemen seni götürelim mağazamıza.
Oley be! Arkadaşlar edindim. Resmen arkadaşlar kölelik yapıyorlar bana. Şimdi ben onlara kötü davranmaz mıyım? Birazcık eğlenelim. Hadi bakalım gidelim bakalım mağazaya.
Gel bakalım, seni buradan götüreceğim.
Tamam geliyorum. Bakalım neresiymiş mağaza? Gidiyoruz bakalım. İnşallah beni kötü bir yere götürmezler. Şimdi gidiyoruz. Heh, tamam mağazaya götürüyorlar. BK butik mi? Aa ne güzelmiş butik. Bakalım. Vay be, adı çok güzelmiş. Girelim bakalım içeriye. <gasps> Ne kadar büyük bir yer burası. Vay gerçekten çok güzel şeyler var. Ben şunu istiyorum. Pembe üstü istiyorum burada.
Tabii tabii efendim. Hemen sana pembe üstü alıyorum. Hemen size şu pembe üstü aldım efendim.
Sonrasında şuradaki kırmızıyı da istiyorum. Ve sonrasında şuradaki ayakkabının üçünü de istiyorum. Burada da şu elbiselerin hepsini istiyorum. Hangisi olsa ki başka? Bu elbiselerin de hepsi olsun. Hepsi çok güzelmiş. Hepsi olsun, hepsi olsun. Hepsinden birer tane istiyorum.
Buyurun efendim şöyle. İşte aldık, size paranızı da ödedik.
Oley be. Bir sürü giysim oldu. Hadi o zaman. Artık evime dönüp üstümü giyinebilirim.
Hayır yani üstünüzü değişmeseniz olur mu efendim?
Nedenmiş o?
Çünkü denize gireceğiz, jet ski yarışı yaparız.
Jet ski yarışı mı? Olur. Gidelim bakalım jet ski yarışı. Çok severim. Nerede jet ski yarışı nerede?
Hemen götürelim efendim sizi, gelin bu taraftan. Hey durun bakalım, benim bir fikrim var. Bence jet ski yarışı yapacağız. Ödülü de araba olsun, kazanana araba hediye edelim, ne dersiniz?
İyi de benim hiç param yok ki. Benim hiç daha arabam bile yok. Bir de size nasıl hediye edeceğim?
Sorun değil, bizim burada rentakar var. Hediyeyi biz alacağız. Ödül de kazanana gider.
Tamam süpermiş bu. Araba ödüllü jet ski yarışı. Vay be, daha ne isteyeyim ki? Hadi gidelim o zaman. Burası mı burası mı?
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Aa, şu kaslı yakışıklı adamdan çıkan sese bakın.
Merhaba merhaba. Biz şimdi bu jet skileri kiralıyoruz ve yarış yapacağız, tamam mı Efe?
Tamamdır efendim, yarışınıza başlayabilirsiniz.
İnanmıyorum ya, gerçekten kaslı adamdan çıkan sese bakın. O zaman pembe olan jet ski benim olsun. Hop bindim işte.
Tamamdır, hadi basın gaza. İşte şu karşıda gördüğünüz adaya gideceğiz.
Oley! Jet ski yarışı yeri bile var. Gidelim bakalım. Vay, güzel bir yere benziyor. Durun durun, beni de bekleyin. Benim jet ski'mde umarım bir sorun yoktur ya. Çok yavaş gidiyor.
Gelin bakalım, şimdi buradan üçümüz de başlayacağız. Aynı anda, tamam mı?
Tamam tamam. Aynı anda başlayalım. Hadi 3, 2, 1.
Hayır durun, saymadım ya. Beni de gaza getirdiniz. Bir dursanız da be.
Aa, nasıl konuşuyorsunuz siz bizimle ya?
Özür dilerim efendim. Yani 3, 2, 1 diye sayayım, başlayalım, olur mu?
Hah, diğer arkadaşın da geldi zaten. Ay, jet ski'den düştüm. Hah, hay Allah ya, ayağım kaydı. Hadi başlayalım artık.
3, 2, 1 başlayın.
Aa, bas gaza bas gaza bas gaza. Sakın gazdan ayağımı çekmemem gerek. Eyvah, çok takıldım. Hayır ya, olamaz, galiba kaybedeceğim. Kaybetmek istemiyorum. O spor arabaları, jipleri acaba ne verecekler? Hey, ödüldeki araçlar ne acaba? Bakar mısınız?
Ödüldeki araçlar Ferrari, Lamborghini, Porsche.
He? Aa, kaliteli arabalar söyledi. Galiba gerçekten de iyi arabalar var. O zaman şöyle hızlanmaya başlayayım. Git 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 git. Ben kazanacağım, ben kazanacağım. Hey hey hey, bakar mısın? Öndeki sen bakar mısın?
Ha, ben mi acaba? Efendim, efendim bana mı sesleniyorsunuz?
Evet, bakar mısın, bakar mısın? Ay sen ne kadar yakışıklısın böyle ya. Durun bakayım. Siz bayağı yakışıklısınız. Hay Allah ya, bayağı bir takıldım.
Oh, sen de öylesin, çok sağ ol.
Burası nerede bitiyor ki ya? Bayağı uzunmuş. Bakalım şöyle git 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 git. Acaba anladılar mı kazanmaya çalıştığımı? Bitti! Bitti! İlk bitiren ben oldum. En önde ben vardım.
Galiba öyle. Ben de seni gördüm.
Evet ya, of of, ben de kaybettim.
Oley! Sanırım ben kazandım. Gidelim bakalım şu başlangıç noktasına yeniden. Şimdi şuraya gidelim. İnşallah ben kazanmışımdır. Hop şurada şöyle indim mi? Hoppa indim bakalım. Kim kazandı? Arabalar nerede?
Vallahi sen kazandın, ben gördüm. Gel bakalım, arabalar yukarı tarafta, seni götürelim.
Nasıl yani arabalar derken? Lar?
İşte istediğin arabayı seçeceksin.
<gasps> İstediğim arabayı mı? Oley be, istediğim arabayı seçecekmişim. Of çok sıcak, güneş başıma geçti resmen. Şimdi şurada bayılıp kalacağım.
Efendim efendim durun, ben size şemsiye tutarım.
Şemsiye mi? Ay çok teşekkür ederim. Gerçekten çok da susadım ya. Böyle dilim damağım kurudu.
Tabii efendim, buyurun, size içecek de vereyim.
Ay çok sağ ol, gerçekten çok kibarsınız.
Oh, bu çok iyi geldi.
Buyurun efendim, birazcık serinleteyim sizi.
Ay ne yapıyorsun ya? Resmen her yeri su yaptı. Tamam tamam, şu an daha iyiyim. Gidebiliriz artık.
Gelin efendim, bu taraftan gideceğiz.
Neresi neresi? Şurası mı? Aa gördüm gördüm arabaları. Vay canına, bu ne be? Uf, şunlara bakın. <gasps> Bu pembeyi istiyorum sanırım. Pembe benim olsun.
Dur dur, bir sürü araba var, daha seçeceğiz. İçeridekilere de bakmak ister misin?
İçeridekilere mi? Oo, bir sürü para veriyor arkadaşın. Ama daha arabayı seçmemiştik ki.
Olsun, sorun değil. Biz önden birazını verdik.
Ay çok teşekkürler. O zaman dışarıda hemen arabalara bakayım. <gasps> Bunlar ne be böyle? Bunun rengi güzel ama tipini beğenmedim. Of, şuna bakın, formula araba. Ah, ne oluyor be? Aa, elektrik çarpıyor. Niye ki?
Arabalara çünkü herkes yaklaşmasın diye.
Ha, anladım. Vay, şuna bakın, bu ne? Bugatti mi?
Biz de tam bilmiyoruz ama bayağı iyi bir şeymiş.
Aa biliyorum, Maybach.
Oo, sen bayağı biliyormuşsun.
Evet evet biliyorum. Of, şuna bakın, ne kadar güzel duruyor. Hangisi bizim olsa ki? Ay, ay tamam tamam, çok yaklaşmayacağım. Şu pembe Porsche de çok tatlıymış. Baksanıza ne kadar güzel rengi var. Oo, bu da eski meski duruyor ama arkadaşlar aralarından en pahalısı bu bile olabilir yani. Eski arabalar çok pahalı olur çünkü böyleleri.
Önce bu kırmızı olsun efendim. Sizi de arkamıza atarız. Üstü de açık. Bence çok iyi olur.
Tamam, siz öyle diyorsunuz, öyle olsun. Peki binebilir miyiz? Şöyle kapıyı açabilir miyim?
Durun efendim, ilk önce biz bir şu arabayı şuradan çıkaralım.
Tamam. O halde ben de diğerlerine bakayım. Mesela şöyle şu arabaya binsem bir kere denemeye çalışsam. Yok ya, binilmiyor. Heh, şöyle şuradan şu taraftan gidersem hoppa işte bindim. Vay be, şuna bakın arkadaşlar. Gerçekten çok iyiymiş. Bayağı lüks duruyor. Şöyle arkaya da oturabilir miyim? Oo, bu ne ya? Burada bildiğiniz televizyon falan var. Tablet mablet var. Vay be, gerçekten çok iyi. He? Kaputu açtım bir yerden. Hah, buradan açmışım. Şu ne? Burada da tuşları var, bir şeyler var ama neyse çok da kurcalamayayım. Kapımızı açıp şöyle çıkalım bakalım. Hah, arabayı çıkartmışlar. Geldim geldim. Şöyle binelim bakalım. Vay, ne güzelmiş bu böyle ya. <laughs> Şu arabanın güzelliğine bakın. Vay be, çok havalı duruyor. Gerçekten güzelmiş. Kapıları bakın tersten açılıyor şöyle. Şöyle şuradan açıyorum ya. Ay, şu an kilitlendi galiba. Heh, bakın açıyorum. Açılmadı yine. Hop açıldı mı? Hop yine açılmadı ya. Neyse anladınız. Heh, bakın işte dışarıya doğru açılıyor. Araba gittiği için geri kapanıyor ama kapısı. Gerçekten çok güzelmiş ya. Yani gerçekten iyi ki de almışım, iyi ki de seçmişim bu arabayı. Üstü kapanıyor mu acaba? <gasps> Üstü de kapanıyor. Vay, şuna bakın. Hem üstü kapalı hem açık kullanabiliyoruz. Çok iyiymiş ya, çok havalı.
Efendim buyurun. Buyurun bu taraftan.
Buyurun efendim, buradan aquapark burası işte.
Aa, aquapark Oley be, aquaparka geldik. Oley oley oley. Hemen gidelim bakalım, şu kaydıraklardan kaymak istiyorum. Zaten biliyorsunuz ki aquapark için gelmiştim buraya. Bu arada bayağı iyiymiş burası ha. Bayağı büyükmüş otel. Hoppa! Gerçekten çok eğlenceliymiş. Hemen şu yeşil kaydıraktan da kaymak istiyorum. Yeşil kaydırağa doğru gidelim bakalım. Koş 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 koş. Hızlı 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 hızlı. Siz hiç kaymıyorsunuz.
Efendim ben de kayıyorum işte.
Heh, teşekkür ederim. Hop şuradan şöyle çıkalım bakalım. Hoppa. Yok ya, bu kısaymış. Şu dönemeçliğe binebiliriz. Bakın şurada bir tane dönemeçli, bir de şurada bir tane var. Ha, bu biraz az dönüyor, bu daha fazla dönüyor galiba. Şu mora bir binelim bakalım. Moru merak ettim. Şöyle hop şuradan çıkıyor galiba. Aynen. Hop çıktım. Heh, çıktık. Allah. Ay! Ay düştüm.
Ay efendim pardon, özür dilerim.
Tamam tamam, sorun değil. Burada sanırım bir yanlışlık var ya. Bakayım. Hoppa. Heh, çıktık. Oley oldu işte. Şuradan şöyle dön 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 dön. Oho! Burası bayağı dönemeçliymiş. Ben çok beğendim ya. Siz ne diyorsunuz bu aquaparka? Gerçekten çok eğlenceli bir yer. Burada keşke siz de olsanız da hepinizle birlikte burada eğlenebilsek. Çok güzel olurdu. Hemen şöyle gidelim. Şu sonuncuyu da deneyeceğim. Mavi olan daha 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 büyük duruyor. Bakalım mavi kaydırak nasılmış. Hemen şöyle yine yukarıya çıkalım bakalım. Hop işte çıktık. Şimdi buradan kayacağız. Deniyoruz bakalım. Hop ay. Oo, bayağı keskinmiş dönüşler. Hop ah, iyi misin? Eyvah, aşağı düştüm. Hey, iyi misin, iyi misin? Herhalde iyi boğulmamıştır diye düşünüyorum. Ay iyi misin, iyi misin? İyi misin? Dur seni çıkartayım suyun üstüne. Ay boğuluyor, boğuluyor. Ay, boğuluyor, arkadaşım boğuluyor.
Ya çık çık, rol yapma Allah Allah.
Aa, sanırım galiba ben onu kurtarayım diye rol yapıyormuş. Tüh ya, nasıl kandım anlamadım ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım sizler de bu videoyu sonuna kadar izleyip eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen like atmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Duyduğunuz gibi 1 milyon abonede facecam video gelecek. O yüzden bence çabuk koşun, abone olun. Son olarak şu kırmızı kaydıraktan kayacağım. Çünkü şu kırmızı kaydırağı gerçekten çok beğendim. Böyle bir anda aşağı doğru düşüyoruz ya yukarıdan. Çok eğlenceliymiş. Hop şöyle çıkalım bakalım. Hop baksanıza ne kadar yüksek, ne kadar uzun bu kaydırak. Şöyle şuradan şimdi kayıyorum. Hazırsanız sizleri çok seviyorum ve uçuyorum. Woohoo! Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Bay bay.